Yeni bir Valorant videosuna hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Valorant'ta hiçbir özel konumuz yok, bir kontentimiz yok. Direkt Valorant'ta bir maça gireceğiz. Bulduğum başlığı büyük ihtimal videonun ortalarında falan bulmuşumdur. Saat 10 suları, çok uykum var ama uyumamam gerekiyor. Çünkü gece 10'da uyudum mu 11'de kalkıyorum, sonra 4-5'e kadar uyuyamıyorum. Sabah 9'da da iş için kalkmam gerekiyor. Bu düzen nereye kadar gidecek dedim ve bugün video çekerek uyumayacağım ve siz de beni izleyerek umarım eğlenirsiniz. Win-win, herkes kazanıyor. Abone de olun bir lütfen. Vallahi abone olmayanların oranı çok yüksek. Video içinde şakasına abone olmayın falan diyorum. Abone olmuyorsunuz harbiden amına koyayım. Koyun musunuz siz? Neden her dediğimi yapıyorsunuz ya? Madem öyle abone olun, videoda like atın. Geçen Eyüp Caner'le konuşuyoruz. Olur arada öyle kim amına koyayım ya. Kesin tanıdık birisi de kanka. Nick'ini niye değiştiriyorsun amına koyayım durup dururken? Nick'ini niye? Ne diyordum ya? Geçen Eyüp'le konuşuyoruz, bana ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bilmiyorsunuz, o yüzden anlatacağım. Ben güzel vakit geçirdiğim YouTuber'ları da izlesem like atmam. Ahra zamana koduğuma bak. Üşeniyormuş like atmaya. Sikerim siz de onlardan birisiniz bak. Ondan birisiniz. Like atacaksın abi. 4 senedir video çekiyorum, 1000 aboneyim ya. <laughs> Gülme. Sikerim, şaka değil bu. Bu bir başarısızlık. Sonra yorumlarda abi çok güzel video atıyorsun. Neden 5 aya bir video atıyorsun? Sana ne yarra? Hem like atmayacaksın hem abone olmayacaksın hem de sen amını siktim bakkalından 5 ayda bir yok. Bakkala gidip kola alsan, sigara alsan, parasını ödemesen adam satar mı amına koyayım yani? Satmaz. Bunun gibi bir şey. Hadi amına kodum maçında bulamadı ya. Zaten sinirliyim size de. 2 aydır zaten oynamamışım oyunu. Gelmişim sonra Valorant oynamaya 2 ay sonunda video çekmeye falan. 2 ay sonunda gelmişim. Abi elin yok mu? Kolunu sikeyim. Bok gibi oynuyorsun. Yarram 2 aydır oynamıyorum. Herhalde kötü oynayacağım amına koyayım. Nasıl iyi oynayabilirim? Neyse harbiden birazcık tryhard oynayacağız bugün. Sigara beyler, FF vermeyin.
Beyler sigaradayım, hemen geliyorum.
Anladık amına kodum. Okuma yazmamız var. Allah Allah. İSO ile ilk maçımız. Tabii ki de yine ben oynamıyorum. Ben yeni gelen ajanlara artık yeter amına koyayım. Bütün ajanları oynamak zorunda değiliz yani YouTuber'ız diye. Zaten bunları çeken Combatry var, Hellim var, her şeyini anlatan. Ben de ISO niye oynuyorum oğlum? Burası TikTok değil, YouTube burası. Bir akımın bir videonu herkes yapmak zorunda değil. Neyse biz bir video başlığı düşünelim. Şu an. Harbiden biz girdik de hiç konseptimiz yok. Bu dertleşme videosu olsun mu lan? Ben diyorum ki vlog çekeyim diyorum. Harbi kanalı diyorum vlog kanalına çevireyim. Arada Valorant da oynayayım. Gönlünüz kalmasın hadi. Ama vlog da çekeyim. Hem asosyal oldum oğlum iyice. Hem video bahanesiyle dışarı mışarı bir yerlere giderim. Hem de Makara bir adamız. Vlog'da da güldürürüz diye düşünüyorum. Vlog atsam izlerim diyenler arkadaşlar. Yorum da atmıyorsunuz. Bak vallahi bir tane çakacağım şuradan, bak kaçamazsınız ha. Yorum da atacaksın. Umarım kötü oynamam ya. Size maskara olmayız. Dur bir dakika. Hayır, ben de kötü oynuyorum zaten. Zaten kötü oynuyorum. Hala rankım Dia 3. Niye Dia 3 abi? 2 ay oynamıyorsam Riot diyecek ki dur kardeş sen 2 aydır oynamıyorsun. Bir gel bir platları vurabiliyor musun? Bir bakalım demesi lazım. Bu arada son videoda aldığım bıçağı da değiştirdim. Yarrak gibi. Yarrak gibi de değildi. Bu daha güzel. Sigarayı da bir bitireyim amına koyayım. Sırlar alemine döndü ya. Madem tryhard video maç istiyorsunuz. Benden size hiç sıfır şaka. Gülmeyeceksiniz bu saatten sonra. Ha. Şaka lan şaka, çıkmayın videoda.
Bir de dikkat.
Counter wall mu?
A var. Kijo sen kal istiyorsan.
Oyna.
55 Reyna, 55 Reyna.
Ya bir gitme oğlum. Nereye gidiyorsun kanka?
Dönüyor olabilirler.
Heal aldı Reyna, heal aldı Reyna. Helal.
Şöyle bir smoke düşelim arkadaşlar. Viper'la Chamber'ın arasındaki böyle bir vuruş vallahi yok kanka. Bana mı denk geliyor ya?
Spike bende.
Neyse Kijo benden daha kötü büyük ihtimal. Kız olabilir. <laughs> Komik değil arkadaşlar. Bak siz böyle şakalar gülersiniz ben daha fazla yaparım. Gülmeyin. Şu an havalı bir müzik girdiyse bu şerifle B main'den enter almışımdır. Ha girmediyse şu an sadece beni dinliyorsanız maalesef ölmüşümdür. Biliyorsunuz şerif vuruşlarına edit yapmayı çok seviyorum.
Hayır perde.
Yine edit girdi büyük ihtimal ama ölmediğim için. Neyse tamam bir dakika tryhard oynayalım. Smoke atalım ama adamların niye smoke?
Spike A'da düştü.
Ben niye kötü oynuyorum abi? Ben iyi oynuyordum ya.
Heal var mı? Ya keşke söyleseydin önüne geldiğini.
Tamam beyler sakin ya.
Duymadım ki, yukarı odaklı.
Sakin sakin.
Tam kötü bir şey demiyorum ki adama. Sadece
Yok yok sakin.
Yok yok,
soruyorum kanka.
İyiyiz iyiyiz.
ben anladım, ben anladım.
Spike A'da düştü.
Bu Killjoy vallahi var ya amına kodumun okçusu gibi daha terk edip duruyor ya 2 dakikaya bir.
Jet gelsene bana.
Tarih bilgim de yok ki amına koyayım. Ha, Uhud okçusu, Uhud okçusu. Peki şöyle bir şey deneyebilir miyim? Madem kötü oynuyoruz. Son kez şu izle şimdi.
Ha, midi kırdı, mide smoke atman lazım.
Ölürsem sikerim seni çocuk.
Ve
Senin ben amı... Beğenmeyin. Kötü oynuyorum abi. Vallahi ben niye kötü oynuyorum ya?
Anne. Eğer bu videoyu izliyorsan bana sahip olduğum Valorant gücünü geri ver. Küfür etmediğim için de videoya like at anne. Sen like atmadıktan sonra bir <laughs> kişi eksiz. Bu kişi böyle alırsa götümü açarım bu videoda. Allah'tan. Allah'tan. Bu arada eğer bu videoyu beni tanımadan ilk defa rastlayan bir arkadaşsan sen buraya kadar izlediysen bu video seni sarmış demektir. Çocuk. Abone ol. Amını sikerim bak. Videonun başından beri bana söylettiriyorsunuz ama oran çok düşük ama.
Şerif atabilir misin oğlum?
Buyur dostum benim. Senin tatlı dilin ya bu amına kodum delikten çıkarır yılanı. Olur arada öyle. Olur arada öyle. Kimsen videoya bir like at bendim de. Anladın kim ben ne primci bir göte dönüştüm ya. Bekleyek mi?
Spike yerleştirildi.
Ne yapıyorsunuz?
Kanka öleceksiniz.
Kanka çıksanıza.
Ne yapıyorsunuz?
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah'ım yarabbim ya.
Tek tabanca.
Omen alkollü müsün birader?
Kanka versenize FF çıkalım, vallahi olmayacak ya. Oğlum istiyorsan kal.
Gördü beni.
Hedef etkisiz. Yok edildi. Burası.
Sol.
Bir düşman kaldı.
Vent olabilir.
Oh kendime geldim ya. 2 kill aldım. Bu oyunu toparlayacağım. Asla vazgeçmeyin oynuyoruz şimdi. Oğlum nasıl modum düştü? Amına koyayım orantı ne oldu biliyor musunuz? Kijo'ya dedim ki gidecek miyiz dedim. Geri dönmüş amına koyayım.
Helal.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
City City. Adam oradan nasıl yürüyor ya? Topladık beyler, biz muhabbet edelim ya. Valla çok kötü oynuyorum zaten. Eli alış kes. Pezevenk gibi bak ya. Abi cidden ağlayacağım ya. Vallahi ağlayacağım ya. Üf, ben niye iyi oynayamıyorum abi? Ne oldu? 2 ayda ne oldu size amına koyayım ya? Hepiniz mi e-sporcu oldunuz ya?
Bu vuruşta tarihe geçsin. Amına koyayım geliyorum lan. Dur.
Taraf değiştiriliyor.
Elim acıdı amına koyayım. <laughs>
Senin için.
Adam yüzüme tükürdü amına koyayım ya. Ya ben sikerim bu oyunu da şimdi oynamayacağım ya. Yeter amını siktim yine. Kalk yatağımdan.
B'de düşman var.
Kes amına koy. Neyse ki birazcık. Adamlar yer yolda bırakmak olmaz okçular gibi. Uhud'un okçuları gibi.
Başın öne eğilmesin.
Kankam.
Biz Valorant'ız.
Aha delireceğim.
Biz savaşçıyız.
Kankam adam silah alamıyor, sinirleniyor ya.
Ya biri de yemeyeceğiz kanka silahı. Biri de getirip atmıyor duvarın arkasına.
Gel dostum gel, al al Spectre al.
Harbi bedava.
Yok yok ben Ghost oynamam.
Haki vallahi hak ettin sen, onu hak ettin o silahı. At Ghost'u bakayım.
Lan al oyna, ben Ghost oynayayım.
Allah aşkına Ghost'u ver ya.
<laughs> Hayır ya.
Allah Allah helal lan.
Çekebilir.
Helal helal.
Aman bu ne lan böyle? Yarrağım al Killjoy.
Alırsınız siz ya. Dayanın 30 saniye lan.
Vurun şu klasını keserler, like atsınlar oraya.
Senin için. Botumu kır. Sarmal bomba yolda.
Oğlum bir dur la sen de ananı sikeyim.
Tek atmayın ama kanka.
Al işte seni küçük sıçan. Dolduruyorum.
Bu maç gidecek diyenlere ne oldu amına kodumun götleri?
Dolduruyorum. Ne tarafa gitti? Görüş kısıtlanıyor.
Ve kırdı.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Kanka bu hataydı ya.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyun.
<laughs> Vallahi ben niye adam vuramıyorum ya?
Düşman etkisiz.
Ananın amına git. Sen kimsin de operatör oynuyorsun ya? Kanka o piçi ben vurayım mı ya? Bilendim ona. Çık Heaven'a çıksın, Heaven'a. Şuraya bir çıksın da bir tane atayım ya.
Duvar.
Kanka kime ne anlatıyoruz? Tek bir şey istedim şu dünyadan. Tek bir şey istedim ya. Arkadaşlar bu arada harbiden gülüyorsunuz, eğleniyorsunuz belki. Ve like de atmıyorsanız harbi sikerim bak. Zaten çok üzgünüm amına koyayım oynayamadığım için. Orospu çocuğum bilerek yapmıyorum. Oynayamıyorum. Kijo sen buradasın. Harbi buradasın. Kijo lütfen burada ol.
Bekle one tap, bekle one tap. One tap atmayan piçtir gel.
Sudan gelen orospu çocuğu. Ya burada kanka. Burada değil mi kanka? Nerede bu adam?
Neredesin amına orada? Aa salın lan bize.
Sayı.
8'e 12. Her gün daha çok gelişiyorum. Geçen 1'e 13 oynamıştım. <laughs> Gülmeyin sikerim sizi. Oğlum 2 aydır oynamıyorum. Ellerime ne oldu?
Görevin daha bitmedi.
Bu ne oğlum? Bu nasıl bir ses? Ölmeyeyim.
Bak sen ölme diye ben öldüm.
Spike B'de düştü.
Sen manyak bir adamsın.
B'de düşman var.
Atladı biri. Biri atladı.
Bir düşman kaldı.
Bu maçı kazanacağız demiştim. Oğlum kendime geliyorum lan.